Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma, aile içinde sürekli sağlık sorunları yaşıyorsanız, sürekli hastalanıyorsanız, evinizin bazı haklarını düzeltmek için olacak olan bir çalışmadır bu. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde evinizin içindeki olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eşinizden boşanmak istemiyorsanız boşanma büyüsünü yapabiliriz. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde eşiniz size yakınlık gösterecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.